2017'den beri Phil adında bir YouTuber, Hike Slam adlı kanalına yürüyüş gezilerinin videolarını yükleyerek izleyicilerine uzun bir yürüyüşe hazırlanmak için yaptığı her şeyi gösteriyor. Ormanın ortasında tek başına kamp yapmak, doğru yürüyüş ekipmanını seçmek ve açık hava etkinlikleriyle ilgili hemen hemen her şeyi yapmak. 2021 Şükran Günü'nden önceki gece Phil, Virginia'daki evinin yakınındaki Appalachian Trail'de bir gecelik yürüyüşe çıktı. Yürüyüşünün ilk yarım saatinde her şey oldukça normal başlıyor. Ancak bir süre sonra yolun kenarında tuhaf görünümlü çöpler buluyor. Garip bir şekilde bulduğu bazı kapların üzerinde şarkı sözleri gibi görünen yazılar var. Neden birinin plastik bir kutuya şarkı veya şiir yazıp sonra da patikanın kenarına atmak için bu kadar zahmete gireceğini hayal etmek zor. Sınırı geçip vahşi doğaya girdikçe, olaylar gittikçe garipleşmeye devam ediyor ve kamp alanına yaklaştıkça Phil bir dizi rahatsız edici not daha buluyor. Garip olaylar devam ediyor. Ne oluyor? Burada ölü bir ördek var. Bazı notlar gizemli şiirler içeriyor gibi görünüyor. Diğerleri ise oldukça derin komplo teorileri ve gizli federal ajanlar gibi şeylerden bahsediyor gibi görünüyor. Geri kalanlar ise biyografik gibi görünüyor ve yazan kişi hikayesinin bir kısmını anlatıyor. Notları yazan kişinin ördeği öldüren kişi ile aynı kişi olup olmadığını doğrulamak zor ama dürüst olmak gerekirse notları yazan kişi ile ve gizli federal ajanlar veya benzeri şeylerden bahsediyor gibi görünüyor. Geri kalanlar ise biyografik gibi görünüyor ve yazan kişi kendi hikayesinin bir kısmını anlatıyor. Notları yazan kişinin ördeği öldüren kişi olup olmadığını doğrulamak zor ama dürüst olmak gerekirse ölü ördeğin yakın zamanda oraya bırakılmış olduğu belli olan bir dizi ürkütücü notun hemen yanında yatıyor olması çok büyük bir tesadüf olurdu. Notları ve ölü ördeği inceledikten sonra Phil notlardan ve ölü ördekten yaklaşık 20 metre uzaklıkta bir kamp alanının yanında bir branda ve ateş fark etti. Kamp alanından olabildiğince uzak durarak bir sığınağa doğru yoluna devam etti. Ancak bu sonraki kısım kameraya yakalanmamıştır. Phil daha sonra köpekleriyle birlikte patikadan aşağı inen iki kadın gördüğünü ve ona patikanın kenarına ürkütücü notlar ve ölü hayvanlar bırakan adamı görüp görmediğini sorduklarını bildirmiştir. Phil notlardan birkaç metre uzakta bir kamp alanı ve ateş gördüğünü söylediğinde kadın korkmuş ve ona kamp alanından olabildiğince uzaklaşmanın iyi bir fikir olacağını düşünerek onlarla birlikte arabalarına geri dönmesini istemiştir. Phil onlarla birlikte geri dönmüş ve daha güvenli bir yer bulmak için diğer yöne doğru yürüyüşe başladı. Neyse ki yeni barınağa kadar olan yürüyüşü Phil için çok daha sakin geçti ve oraya vardığında gece için kamp kurup ateş yakarak birkaç dakika sonra bulduğu rahatsız edici notlardan kilometrelerce uzakta akşam yemeğinin tadını çıkarabildi. Hava karardığında Phil, Barınağa girip kamp günlüğünü kontrol etmeye ve diğer yürüyüşçülerin bıraktığı notları ve hikayeleri okumaya karar verdi. Ve işte o zaman işler yine son derece ürkütücü bir hal aldı. Barınak günlüğünü kontrol edeceğim. Neredeyse her barınakta insanlar trail isimlerini ve neler olup bittiğini yazdıkları bir barınak günlüğü vardır. Orada istediklerini yazabilirler. Buradaki geleneklerden biri. Bakalım bakalım bu ne diyor küçük motor arka bölümde. Yine yürüyüşte nihayet güzel ve küçük Trail Magic. Ah, bazı çizgi romanlar, yazılar ve diğer şeyler. Tamam, son zamanlarda neler olduğunu görelim. Vay canına, bir saniye, kamerayı ayarlıyorum bu yazı. Buradan birkaç mil uzaktaki çöpün üzerindeki yazıya neredeyse tamamen benziyor. Phil'in şu anda kaldığı barınak 2 mil uzakta ve yolun diğer tarafında olmasına rağmen kamp günlüğündeki el yazısı yolun diğer tarafındaki notlar ve çöplerdeki el yazısıyla tamamen aynı. Bu başlı başına oldukça rahatsız edici ama Phil 2018'de günlüğün içeriğini okumaya başladığında durum daha da rahatsız edici hale geliyor. Ben Okaloosa County hapishanesinde tutukluyken ne halt yiyordun? Hücre hapsindeyken şunu anladım. Yeşaya 28:15-9'a bakın. Bu nehrin diğer tarafındaki adamın aynı saçmalıkları. Bu biraz korkutucu, biraz garip. Oradaki kadınlar adamı polise şikayet edeceklerini söylediler. Vay canına, bu garip. Sanki bir yöne gidiyor gibi görünüyor ama hemen sonra tamamen farklı bir yöne gidiyor. Ve bunun gibi çok fazla şey var. Mesela buradaki satır gibi küçük Bayan Wolf'un gerçekliğini gizlemek için mezar hırsızlığı yapmayı düşünün. JB ve şirketi, biraz daha kötü planlar yapın. Böylece sizin gerçek karakterinizi biraz daha gösterebileyim. Ormanda dolaşan, her yere karanlık ve tuhaf notlar bırakan, hüküm giymiş bir suçlu olması son derece endişe verici. Ve adamın yazdıklarına bakılırsa muhtemelen aklı başında değil. Bu Phil için açıkça tehlikeli olabilir. Özellikle de hava zaten oldukça karanlık olduğu için. Tişörtüyle uyumaya hazırlanırken kendini savunacak hiçbir şeyi yok gibi görünüyor. Phil bir kez daha barınağa geri döner ve tavanda bir ipe asılı yarım bir Gatorade şişesi ve aynı adamın el yazısıyla yazılmış bir not bulur. Git mouse'a dikkat et, ölüler yürür ve konuşur yazan bir not bulur. Anlaşılır bir şekilde bir başka rahatsız edici nottan korkmuş olan Phil, tişörtüyle uykuya dalmaya çalışır. O gün olan her şeyden dolayı biraz gergin olduğu açık. Phil'in yerinde olsaydınız en son isteyeceğiniz şey muhtemelen gece yarısı barınağın yakınında garip sesler duymaya başlamaktır ve tam da bu olur. Uykuya dalarken barınağın yakınında bir şeyin hareket ettiğini duyar ve kafasını çadırdan dışarı çıkarır. Barınağın etrafında bir el feneriyle dolaşan tek bir adam görür. Notları bırakan adamın aynı kişi olup olmadığını öğrenmek istemeyen Phil, gece yarısı sessizce kamyonete geri döner ve takip edilmediğinden emin olmak için yol boyunca sürekli arkasına bakar. Neyse ki eve sağ salim döndü ve 2024 itibariyle Appalachian Trail'de bulduğu garip notlar hakkında başka bir video yüklemedi. Muhtemelen ondan sonra gelen düzinelerce başka yürüyüşçü de rahatsız edici notları ve ölü ördeği bulmuştu. Ancak muhtemelen bunları yazan adamın kim olduğunu veya hiçbir şeyden habersiz kampçılarla karşılaşsaydı ne yapacağını asla bilemeyeceğiz. Grizzly Gus, YouTube'da yükleyici Gaz'ın Fransız Bulldog'u Fendi ile Birleşik Krallık'ta yürüyüş ve kamp gezilerine çıktığı düzinelerce videodan oluşan bir kampçılık kanalıdır. Videolarının çoğunda oldukça zorlu koşullarda kamp yapar ve sık sık ormanın ortasında büyük hayvanlarla karşılaştığı anları gösterir. Nisan ayında 2023 Gaz, İngiltere'deki ormanlarda yaptığı bir kamp gezisinin videosunu yükledi. Kamp gezisinin ilk kısmı planlandığı gibi geçiyor ve videoda G'nin çadırını kurup ateş yakmak için odun keserken köpeği Fendi'nin ona eşlik ettiği görülüyor. Güneş batmaya başladığında videoda gösterilmeyen bir olay yaşanıyor. G ateşin üzerinde biftek yemeği hazırlarken kot pantolon ve palto giymiş rastgele bir adam kamp yerine yaklaşıyor ve ondan bira ve yiyecek istiyor. Tamam, biftekler hazır, hadi gidelim. Görüntülerde gösterilmiyor. Ancak G ateşin üzerinde biftek yemeği hazırlamaya başladığında kot pantolon ve ceket giymiş rastgele bir adam kamp yerine yaklaşıyor ve ondan bira ve biraz yemek istiyor. Tamam, biftekler hazır, biraz ribeye potu patates püresi için kaynıyor ve arkamda gizlice yaklaşan bir ziyaretçim var, benden çakmak istiyor. Kahkaha pantolonlar, bu Martin. Onu tanımıyorum ama biftek için duruyor, yani rastgele bir adam. Birkaç ay önce ponço giyen bir adamla tanışmak istiyor kahkaha. Adamla karşılaşma oldukça sakin geçse de ıssız bir ormanda kamp yaparken aniden rastgele bir adamın yaklaşıp bir şeyler istemesinin yine de oldukça ürkütücü olduğunu söyleyebiliriz. Adamın söylediklerini dikkatlice dinlerseniz adamın bazı cümleleri biraz tutarsız ve konuşurken biraz saçmalıyor gibi görünüyor. Sanki kafası biraz karışık gibi. Görüntülerin ilerleyen kısımlarında Gaz, Martin'in evsiz olduğunu ve akşam yemeğini paylaşırken Gaz'a hayatını uyuşturucuyla nasıl mahvettiğini ve o gün nasıl ormanda tek başına yürümeye başladığını anlattığını söylüyor. Gaz ayrıca akşam yemeği yerken ateşi canlı tutmak için birkaç saniye arkasını dönüp odun kesmeye gittiğini ve geri döndüğünde Martin'in Gaz'a yemek için teşekkür bile etmeden kamp alanını terk ettiğini söylüyor. Bu garip karşılaşmanın ardından videoyu yükleyen kişi adamın ormanın ortasında pahalı çekim ekipmanlarıyla kamp yapan bir adamla karşılaştığını arkadaşlarına anlatıp onu soymayı veya daha kötüsünü önermesini ve Martin'in gece yarısı kötü niyetle geri dönüp dönmeyeceğini görmekten korktuğu için kamp alanını terk etmeye karar verdi. Gaz o gece olan her şeyi kaydetmek için kamp alanındaki treye bir iz kamera bıraktı. Martin'in davranışlarına bakılırsa onun niyetini anlamak oldukça zor. Niyetini anlamak ve onun sadece kafası karışık ve muhtemelen sarhoş olduğunu mu, yoksa o akşam daha kötü bir planı olduğunu mu bilmek oldukça zor. Her halükarda Gaz'ın kamp alanını terk edip ertesi sabaha kadar geri dönmemesi muhtemelen iyi bir şey. Özellikle de geri döndüğünde bıraktığı iz kamera tamamen yok olmuştu.